Elifciğim, ne yapıyorsun anneciğim?
İyi.
Arabanı aldın, alışverişe mi gidiyorsun? Neler aldın? Neler alacaksın bakayım? Ha? Gel hadi arabana bir binelim gel. Hadi alışverişe arabanla gidelim. Gel. Gel hadi otur arabana. Çalıştıralım arabayı. Hadi otur. Ha? Aa, ama Nilo'yu unuttuk. Nilo'yu da almamız lazım alışverişe giderken Elif.
Ne?
Ama Nilo'yasız gidemeyiz. Niloya nerede Elif?
Ne?
Nerede Niloya?
Ne?
Nerede anneciğim Niloya? Sen onsuz dışarıya çıkmazsın.
Ya?
Şimdi gideriz markete. Bana Niloya Niloya diye tutturursun anneciğim. Sen nerede Niloya? Elif? İnanmıyorum. Nerede? Şöyle bir bakalım mı? Gel hadi Nilo'yu bir arayalım. Nerede olabilir? Niloya neredesin? Ne oldu anneciğim? Aa, inanmıyorum. Oraya nasıl çıkmış Niloya? Elif. Sen nasıl alacaksın onu? Ama senin boyun kısa. Ben buldum ne yapacağımızı anneciğim. Süt içeceksin, boyun uzayacak ve o Nilo'yu oradan alacağız, tamam mı?
Dede.
Şimdi sana sütünü getiriyorum. Hemen sütü götüreyim. Elif içsin, boyu uzasın. Al bakalım anneciğim, sütünü getirdim. Şimdi bunu içeceksin, boyun uzayacak ve Nilo'yu oradan kurtaracağız, tamam mı anneciğim?
Dede.
Dur ben sana açayım onu. Hay Allah, nasıl çıkmış o Niloya oraya ya? İyi ki de gördün onu orada, biliyor musun? Nasıl çıkmış oraya?
Evet.
İnanamıyorum Niloya sana ya. Şu pipeti de açamıyorum.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Efendim aşkım. Söyle anneciğim. Evet. Şimdi sütünden iç. Hemen boyun uzasın, Nilo'yu kurtaralım oradan. İç bakalım anneciğim. İç iç iç. Aferin kızıma. Aferin aferin. Bayağı da içtin. Tamam, dibinde çok azıcık kaldı. Onu da iç. Aferin Elif'e. Şimdi boyu var ya o kadar uzayacak ki Nilo'yu oradan kurtaracağız. Tamam mı anneciğim? Bitti mi? Bitti mi anneciğim sütün? Ver bakayım, bitti mi? Evet, bitmiş. Hadi şimdi kurtarma operasyonuna başlıyoruz, tamam mı?
Dede.
Hadi anneciğim. Hadi alalım bakalım. Hadi. Aa Elif, inanmıyorum. Boyun ne kadar uzadı birden. Aferin, aferin kızım. Anneciğim aferin. Kurtardın Nilo'yu.
Ne?
Gördün mü bak, süt içince boyun ne kadar uzadı. Gördün mü anneciğim? Aferin sana, Niloya da kurtuldu. Şimdi markete Nilo'yu da alıp gidebiliriz. Tamam mı anneciğim?
Dede.
Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım.
Baba.
Arkadaşlar bay bay.
Ya gözünü niye açtın ama bırak. Vermeyeceğim sana. Hayır. Hayır ama ben sana sürpriz yapacaktım. Hayır bırakmayacağım.
Anne bayat.
Hayır ama niye gözünü açtın sen? Sana sürpriz yapacaktım ben. Hayır vermeyeceğim. Hayır.
Benim.
Ya benim bırak. Bırak sürprizimi. Benim olacak bu. Sen sürprizi bozdun çünkü. Elif hazır mısın? Kapattın mı gözlerini? Geliyorum. Hayır açma ama gözünü. Ya gözünü açmışsın.
Oh no!
Ya niye? Hayır vermeyeceğim. Niye gözünü açtın? Hayır bırak. Ya gözünü niye açtın ama bırak. Vermeyeceğim sana. Hayır. Hayır ama ben sana sürpriz yapacaktım. Hayır bırakmayacağım.
Anne bayat.
Hayır ama niye gözünü açtın sen? Sana sürpriz yapacaktım ben. Hayır vermeyeceğim. Hayır.
Benim.
Ya benim bırak. Bırak sürprizimi. Benim olacak bu. Sen sürprizi bozdun çünkü. Bırak. <laughs> Tamam tamam al. Hadi açalım onu tamam mı? Gel bakalım. Gel nasıl açılıyormuş. Bu çok değişik bir şey. Açalım mı? Önce şu poşetinden bir kurtaralım bunu tamam mı?
Evet. Tamam.
Dur. Hı, tamam kolay çıktı.
Bu
Şimdi kutuyu açacağız. Şekerleri poşetten çıkartacağız tamam mı?
kitap.
Evet. Dur.
Kitap.
Kutuyu çevir. Dur dur. Hayır ellemeyelim. Bu pis olmasın tamam mı?
Ortası.
Dur. Açamıyorum.
Ama
Açtık. Şimdi buraya boşaltacağız galiba bunları. Ay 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 her yere dağıldı bunlar Elif. Dur. Dur dur. Dur anneciğim. İçine at bunları. Dur. Yapıştı.
attım.
Dur onu da at. Şurada da var. Sarı. Mavi. Yeşil. Şimdi bunu kapatalım. Dur. Dur anneciğim öyle değil. Kapatalım bir. Ben sana göstereceğim tamam mı? Dur bekle. Elif bir saniye bekle ama. Dur. Şuradakileri de alalım. Dur. Aa bu olmadı. Biz yanlış mı yaptık acaba Elif? Hepsi döküldü. Dur bakayım bir. Dur. Dur dur dur. Ama hepsi dökülüyor. Ver bakayım bir. Ver bana. Bir bana ver. Biz yanlış bir şey yaptık herhalde. Hangi renk aldı?
Kesici.
Kırmızı. Evet biz yanlış yapmışız. Şimdi doğrusunu yaptık. Dur bak ben bir tane deneyeceğim tamam mı? Şuraya basacağız. Bak yeşil geldi. Ben yeşil aldım. Hadi sen de şimdi bu mavi olan yere bas. Hızlıca bırak ama. Hızlıca bırak. Bak şöyle yapacaksın Elif. Çek elini. Çek. Çek sen. Bak sarı geldi. Bak şimdi. Bak bu mavi olan yere bas. Elif şu mavi olan yere basıyorsun anneciğim. Sonra hızlıca bırakıyorsun tamam mı? Hadi bir dene bakalım.
Olmadı mı? Hayır, elini çekmeyeceksin. Dur ben bir tane daha yapayım. Şimdi beyaz gelecek. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya. Ya.
Geliyor. Olmadı. <laughs> Yapamadım ben de. Beğendin mi sürprizimi?
Evet.
İyi hadi bakalım, afiyet olsun sana. Ama tek tek yiyorsun, tamam mı? Hadi bakalım, bay bay.
Arkadaşlar bye bye. Ay ay.